Herkese merhaba. Bugün Londra'dayım ve Londra'nın sokaklarında güzel bir sürüş yapacağız. Hadi başlayalım. Şurayı bilen var mıdır? Ryan Tyler'ın gizlice çıkıp şuradan indiği yer. Sonra aşağı atlıyor, polisler yakalıyor. Ve merkeze geldik. Biraz daha takılacağım. Hava karardı zaten bayağı bir. Bir saate komple kararacak. Bakalım neler yapacağız.
Buna da yıllar önce binmiştim. Çok çok küçükken, kaç? altı yaşındaydım. İçinde cebime M and M doldurmuştum. M and M yiyordum. Bayağı büyük onun için, buradan göründüğü gibi değil. Ve o meşhur yeraltı skate parkı. Ama tabii burada bugün sürmeyeceğiz. Yorulduk be. Akşam oldu. Ama sokaklar, ışıklar o kadar tatlı ve güzel ki. Her şey daha sinematik sanki burada, baksanıza. Abi adamlar hayatı yaşıyor ya. Tabletop yaptık, onu bile alkışladı.
Ve güzel bir sürüşün sonuna geldik. Tower Bridge'de günü kapatıyoruz. Düşündüğümden biraz daha az sürdüm ama bence çok tatlı şeyler yaptım. Yani aslında pek bir hareket de yapmadık ama e, buradaki sokakları size göstermiş oldum. Çok tatlı sokaklar, çok sinematik. Hepsinde böyle ayrı bir şeyler var. Gerçekten bayıldım buraya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.